Tutku. Nefes alma biçimi. Hayatta tutunacak dalın, ufkun, oyunun, dinlenmen, eğlenmen, koşman, durma şeklin, yorulmaman, beş duyun, altıncı duyun, sonsuzluğun, her şeyin, senin, hedefin. Tutku olmasa aşk bedene nüfuz eden bir hastalık olarak algılanırdı. Çalışmak insan için sadece eziyetle sınırlı bir karabasan halini alırdı. Yaparken haz aldığın her şey bir unutkanlık olarak hayatında kalırdı. Özlem biterdi. O bitince sevgi de değer olmaktan çıkardı. Hiççilik yaşamın temel kuramı olurdu. Bu aynı zamanda bir eylemsiz hareket olduğundan ölüm bile işkence olarak kapımızdan ayrılmazdı. Çünkü açlıktan ölürdük, susuzluktan ölürdük, kıpırdamadığımız için felç olmuş bedenimizin ağrılarından ölürdük. Ölüm yavaşça geldiğinden, acılardan kurtulmak için isteyerek ve bilerek hemen ölürdük. Hayattaki tek ve son hareket olarak bu vahşetten kendimizi kurtarmak adına ölürdük. Tutku olmasaydı, yatağımızda huzurla öleceğimiz günü bile umamazdık. Tutku, yaşama duyduğumuz aşkın en güzel şiiri. Son güne kadar da insanın çalışkanlık kurdelesi.